Evet, bu güzel sessizliği bozduğum için <laughs> özür dilerim. Zoomman kanalıma hoş geldiniz. Burası Eğil. Eğil gel demek, halk demek ve burada özel bir noktadayız. Meşhur Dicle Barajı bin dokuz yüz doksan beşte artık su dolmuş oluyor. Ve eski Eğil buranın altı, modern Eğil şu arka ve şurada. Burada eski artık yerleşim yerini görüyoruz. Şurada tam önünde durduğum yer Eğil Kalesi, tarihi Eğil Kalesi. Ve burada şimdi kaleyi gezmeye başlayacağız. Kalenin büyük bir e, alanı var. E, böyle uzunlamasına yatay bir şekilde burada tam gösteriyor. İşte kuzey kısmı bu taraf, güney kısmı bu taraf, batı ve doğu olmak üzere şöyle bir yapıya sahip. E, son tarihlenmesi milattan önce sekizinci yüzyıl. E, daha öncesinden Zeke, e, Zülküf ve Elyasa peygamberin makamlarını gezmiştim. E, şimdi burada bu garnizon yani askeri yeri gezeceğiz. Saray kısmına geçeceğiz. İki tane sur duvarı var. Harabeler var. Birazcık onu görmeye çalışacağız. Bu aşağıya baraja inmek için sonradan açılmış bir yol. Normalde bu ara bu kadar değil. Şimdi bu yukarıda çeşitli kabartmalar var. Onları göstermeye çalışacağım. Önce bir şu kaya mezarı yapısını görelim. Daha sonra da bakın tam şurada bir kaya betimlemesi var. Şimdi bunun modern anlamda çevirisi söz konusu. Asurca yazmışlar. Onu göstermeye çalışacağım. Burada ne yapmışlar, ne çizmişler. Yani şu beyefendiyi çizmişler. Şimdi tekrardan şuradan böyle bir iyice almaya çalışayım. Yani aradan yüzyıllar geçtiği için çok iyi olmasa da bu tarafta, yani burası adamın çizildiği yer. Evet. Burada bakın şöyle bir alan. Burada bunları çizmiş. Elinde baltayla. Muhtemelen yarım kalmış ya da bilinçli boş bırakılmış. Evet. Evet, altta İngilizcesi yazıyor. Üstte de Türkçesi yazıyor. Şimdi burada ne görüyoruz? Klasik bir defa bir Asur betimlemesi. Elinde balta var. Burada çeşitli çizimler var. Bu Sin'in, bu Şamas'ın. E, bu Adat bu arada. Adat e, bir çeşit tanrı, savaş tanrısı. Bu yüzden de böyle çeşitli koçlarla şeyle e, nakşe edilmiş. E, bu e, yaklaşık olarak Asur Kralı ikinci. Sargon döneminde, yani milattan önce yedi yüz küsuratlarda yapılmış bir çizim.
Ee, burada tabii sonraki dönemlerde kullanılan çeşitli dini yapılar var. Özellikle e, meşhur bilinen e, Barış Kilisesi burada. Bu Kaya Kilisesi olarak karşımıza çıkıyor. Burada kabaca yapısından bahsediyor. Bu da çeşitli haçlar, gerek Ermeni gerek Rum ve çeşitli toplumların haçları burada dizayn edilmiş. Evet, buradan ayrılarak şöyle şu yamacı göstereceğim size. Burada Kaya Kilisemiz burası. Kaya Kilisesi'ne çıkartmaya çalışacağım sizi. Burada iki tane sur duvarından bahsetmiştim size. Normalde bu açı geleneksel Kürt mimarisi evi. Yani evler böyle üst üste taraçalı. İşte İran'da Hevraman bölgesi, Bitlis, Hizan'da var böyle evler. Yani Kürtlerin yoğun yaşadığı hemen her yerde köy halini bugünlerde şeyde Bitlis, Hizan Taş tarafında görmek mümkün. Bu iç sur duvarı. Bir de şu aşağıda dış sur duvarı var. Şu vadinin tamamı eskiden evler doluydu. Şöyle bir yanaştıralım. Bakın gözüküyor harabeler. Dere yatağı. Modern Eğil. Ve böyle evler böyle geliyordu. Buraları hep kamulaştırdılar. Bu kaya içi kiliseye çıkacağız. Evet, burada sarnıçları görmekteyiz. Yani özel su toplama yeri. Sarnıç. Böyle bir alan içerisine su depolanıyor. Binlerce ton olabiliyor. Tabii su böyle şu kaya açıklığından yukarıdan geliyor. Burada devam ediyor o su sistemi. Şurada var yine. Bakın böyle şu aralardan sular geliyor. Evet. Tarihi Kaya Kilisesi'ne çıkıyoruz. Burası gerçekten önemli ve özel bir alan. Yani Diyarbakır yoğun Hristiyanlıkta yaşayan bir yer. İşte kilise kabaca bu içeriye koyulmuş. Şimdi bu haçları size göstermeye çalışacağım. Evet, duvarda çeşitli haç motifleri söz konusu. Bakın yine özel bir su toplama alanı var. Hem karşıdan indiriliyor, biriktiriliyor. Yine bu tarafta da aynısı söz konusu. Ve buradan artan sular az önce göstermiş olduğum alana gidiyor, birikiyor. Bunlar kutsal sular olarak karşımıza çıkıyor.
Evet, bin dokuz yüz altmışlara kadar buradaki duvar sağlam, yani şu an altımız. Şimdi burası eski bir kaya mezarından çevriliyor. Hristiyanlığın ilk dönem bu gizli yayıldığı dönemlerden kalma bir yer. O kaya mezarlarının yeri işte böyle su yeri ya da aziz mezarı da diyebiliriz. Hikayeye tam hakim olmadığımız için. Yalnız bu ön tarafına daha sonra Hristiyanlığın artık resmileştiği yerde, yani kabaca şu aşağılarda gözüken yapı kilisenin esas yapısı, kalıntısı. Bakın şehirde şöyle bir konumu var, şöyle bir özelliği var. İşte buradan e, Hristiyanlık için, yani bu bölgedeki en eski kiliseler grubuna giriyor. Eğil için önemli bir yer. Bu ön tarafı süreç içerisinde harabe olmuş. bin dokuz yüz altmış ikiye kadar sağlam olduğunu biliyoruz. Sonrasında bir şekilde bu duvar yıkılmış. Evet, burada bir doğal arı yuvası görüyoruz. Evet, Eğil Kaya Kilisesi. Şöyle şu açıdan da bir tam göstereyim. Merdiven yapmışlar, çok güzel. Yanına kadar çıkılabiliyor. Gerçekten önemli. Evet. Kilisenin, son dönem kilisesinin modern şey, karşıda yıkılan duvar ve üstte de kaya mezarı olarak karşımıza çıkan yer. Eğil'de tabii birçok tünel de var bu kaleye inip çıkan. Ee, onlara girebilir miyiz bilmiyorum ama bakacağız. Şimdi esas kalenin kendi girişine doğru gidiyoruz. Evet, şunu tekrardan bir iyi çekeyim dedim ya. Yani kabartma falan. Evet, şimdi tam belirdi. Şimdiki işaretler. Evet, süper. Aşağıda baraj. Bu da eski yol. Şimdi ben artık modern yapılan yola doğru devam edeceğim. Kaya altı sığınakları. Burada özel yine alanlar var. Evet, büyük ve devasa bir alana sahipti. Karşıyı kullanıyorlardı. Diğeri üç vadiyi. Ve yine bu karşıyı bakın, modern evler var en tepede. Onun altında kaya mezarları, böyle tüneller, yollar, depolar. Ve aşağıda bu Dicle Nehri. Bu kabaca Bingöl-Lice üçgeninden gelen Dicle'nin ilk su kaynakları. Şu aşağıda da çeşitli yapılar yapılmış. Şimdilerde baraj altında kaldı buralar.
Evet, yukarı kaleye doğru devam ediyoruz. Evet, yürüyüş yolumuz bitti. Artık kalenin üstündeyiz. Zengin bir yapı. Türk Tarih Kurumu, Eğil Belediyesi, Eğil Kaymakamlığı çeşitli bir çalışma yapıyor burada ve bu hali alıyor. Şimdi kabaca bu gördüğümüz yer iç kale, yani saray dediğimiz yer. Aynı zamanda mevcut buranın içerisindeki en yüksek nokta. Şimdi oraya doğru, yukarıya doğru hareket halindeyim. Bir üstten göstermeye çalışacağım. Evet, en yüksek nokta tam şurası. İç kale, sarayın olduğu yer ve böyle büyükçe bir alan. Burası peygamberlerin kabrinin taşındığı cami, Eğil Barajı. Eğil, Eğil'deyiz. Yoruldum birazcık, nefes nefese. Evet, Eğil Kalesi'ndeyiz. Artık geziyi bu noktada sonlandıracağım. Burası da yerel halkın yaşadığı yerler. Özel su toplama alanları. Ve böylelikle kocaman büyük bir alana hükmediyorlar. Burası ileri bir karakollar Asurlar için. Asurlar güneyde, bugünkü Musul ve çevresinde olan bir uygarlık. Semitik kökenliler. Modern anlamda bugünkü Süryanilerin ataları oluyorlar. İşte kuzeyde su kaynaklarının tam kesiştiği noktada aynı zamanda geçiş güzergahı burası. Yani buradan geçmek durumunda oluyor. Ee, burası o yüzden stratejik bir nokta. Garnizon olarak, askeri olarak o yüzden burada kuruluyor. Yani ana olay buradaki e, kesişim, yolların kesiştiği nokta olması. Bundan mütevellit Asurlar burayı ikinci bir başkent statüsüne getiriyorlar. Kuzeye açılan bütün yolların kesiştiği yegane yer. Burası Suriçi. Bakın burada çeşitli yapılar var. Evet.
Bir bakalım. Evet, evet, özel su toplama yerleri. Tabii suya yakın burası ama yani doldurulmuş bir tane sarnıç, su toplanıyor. Burada depolanıyor. Şimdilerde tabii bitmiş. Su çok önemli bir şey. Yani eğer suyunuz yoksa hiçbir şeyiniz yok. Kaleyi kısa sürede fethedebilirler. Evet. Eski merdivenlerden yürüyoruz. Binlerce yıllık uygarlığın üzerine basarak geçiyoruz. Başka şansımız yok yani. Evet, bu iç kalenin surunun içerisindeki diğer bir yüksek noktaya gittik. Altlar içeriler hep çukur. Böyle büyük sarnıçlar var. Gördüğünüz üzere birazcık harap olmuş. Burada bakın yine bir çeşit sığınma alanı gibi yapılmış. Evet. Bakalım. Buradan geçebilecek miyiz? Evet, geçebildik. Evet, Asur Kalesi bu açısıyla meşhur. Şimdi ben de o açıya ineceğim.